Baba! Baba!
Beni burada kimse bulamaz. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle burada takma tırnakları var. Onları takacağız. Bir de şöyle ojelerim var. Bunlardan süreceğiz. İnşallah Abuziddin abim görmez. Şimdi bunları bir açalım. Şunları alalım. Bakın. Şimdi yapıştıracağız. Çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi bu ojelerden süreceğim. Acaba hangisini sürsem? İlk şunu sürmek istiyorum.
Koku. Kokuyu tanıyorum ben. Bittin sen Esmanur. Yakaladım seni.
Ne oluyor be?
Ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Yakaladım seni. Hiç boşuna saklama. Ojenin kokusunu aldım.
Ya abi sen tanır mısın? Her şeyin kokusunu alıyorsun.
Sus kız. Ben her şeyin kokusunu alırım. Narin burnuma laf etme.
Abi senin yüzünden tırnağım çıktı ya.
Esmanur, sinirleniyorum. Elim ayağım titriyor.
Ne istiyorsun onu söyle.
Seni babama şikayet etmek istiyorum mesela.
Hayır abi, yapamazsın.
Evet, yaparım.
Hayır, yapamazsın.
Evet, yaparım.
Hayır, yapamazsın.
Evet, yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Evet, yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Evet, yaparım.
Yapamazsın.
Neyse, bu iş çok uzadı. Baba!
Ah abi, ne yapacağım ben şimdi ben?
Baba! Baba! Baba koşsana ya!
Ama rastgele koyacağım artık çünkü zamanım yok. Ya of abi ya.
Baba!
Ya bunları.
Ya baba diyorum, duymuyor musun baba?
Baba!
Şuraya. Burası olmaz.
Baba! Baba!
Mecburen dolabın içine gireceğim. Burada hiç yer kalmamış.
Ya baba Allah aşkına neredesin ya? Baba, baba.
Efendim yavrum.
Ne haber?
İyi oğlum, senden?
Ben de fena değil işte. Hayat yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Bana bir şey mi diyecektin?
Heh baba, senin şu kızın var ya.
Hangi kızım?
Esmanur ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Yaklaş yaklaş. Yandın sen Esmanur.
Beni burada kimse bulamaz.
Esmanur, neredesin bakayım?
Efendim baba.
Esmanur ağlıyordu şimdi. Yazık, teselli edeyim.
Baba biraz da mor sür. Buna.
Ne oluyor ya? Böyle olmaması gerekiyordu. Baba ya, of ya. Resmen baba kız dayanışması olmuş. Sen de sür de tam olsun bari. Neyse ben kaçarım.
Babacığım bir kere mahsus izin veriyorum, tamam mı? Daha küçüksün. Bu tür şeyler senin için zararlı, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Seni kırmak istemediğim için bu seferlik ilk ve son olsun.
Tamam. Baba biraz da yeşil sür.
Yeşil mi?
Taştı.
Gerçek dondurma vereyim. Böyle gerçek
Of ya, canım çok sıkıldı video izlemekten. Acaba ne Yapsam? Buldum, anneme sahte piercing şakası yapacağım. Bu piercing işimi görür. Şöyle takıyoruz. Elim koptu. Annem görünce şok olacak. Olmadı ya. Nasıl olacak ya? Bu mıknatıslıydı galiba. Biraz takmayı deneyeyim. Acaba oldu mu? Çok komik oldu. Dişim de düştü zaten. Annem görünce ne düşünecek acaba? Ama ben çok komik oldum. Ne yapacağım? Bu çıkılıyor mu acaba? Korkuyorum. İnşallah çıkılıyordur. Neyse iyi, anneme şaka yapmaya gideyim. Dit dit dit. <laughs> Anne, piercing taktım ve çok acıyor.
Ne yaptın?
Piercing taktırdım.
Piercing mi taktın? Vay başıma gelenler, sen küçücük bir çocuksun. Nasıl piercing takabilirsin Esmanur? Ciddi olamazsın Esmanur.
Yok ya, şaka şaka, bu yapıştırmalı bak.
Ay! Ay bu ne ya? Burnundan çıkardın. İğrenç Esmanur. <laughs>
Hayır anne, ben sana şaka yaptım. Anne bu ablamın sahte piercingi yapıştırmalı böyle.
Nasıl yapıştırmalı?
Ya yapıştırmalı değil de mıknatısı bak.
Ha, ya sen bana böyle şakalar niye yapıyorsun? Ver bakayım şunu. Ver şunu. Beni bu kadar korkutmaya hakkın yok, tamam mı? Oy. <laughs> Kapıya tosluyordum.
Anne ya, dondurmam erimiş.
Şaka yapıyorsun. Ay. Aa, ne hale gelmiş. Su gibi olmuş. Koş bir tabak, dur ben bir tabak getireyim. Sen dur burada. Ay yazık ya. Keşke bekletmeden yeseydin Esmanur.
Anne. Hayır anne, bekletmedim. Dondurma sipariş etmiştik ya, amca mıncıklamış.
<laughs> Saçmalama, gel.
Hayır, mıncıklamış ya da eritmiş.
Gel gel gel. Gel odana gidelim. Şimdi koltuklarımı kirletme sen. Bu ödevler neden yapılmamış böyle duruyor?
Anne yaptım yarısını.
Şöyle aç bakayım. Bakalım içinden nasıl bir dondurma çıkacak.
Anne.
Ay su olmuş, resmen su olmuş.
Anne paketi bile erimiş.
Şöyle.
Paket bile erimiş.
Paket de mi erimiş?
Hı.
Öyle yapma yapma.
Ay sıcak.
Yırt, yırt şuradan, yırt. Ha.
Yırtamıyormuş.
Öyle değil anneciğim.
Aa!
Sen şunu tutar mısın? Şöyle. Şöyle aç. <gasps> Ay perişan olmuş. Nasıl yenecek? İnanamıyorum ya.
Bir şey olmaz, yerim ben işte.
Neyse şey yaparsın. Kaşıkla yersin olmazsa.
Hayır, böyle yerim. <laughs>
<laughs> Tutsana. <laughs> Bak bakayım. Ha, neyse onu da kurtardığımıza şükür yani en azından. Dondurmasız kalmadın. Neyse dondurmanı ye, ödevlerini bitir, tamam mı Esmanur? Güzel mi?
Tamam. Poşeti alabilir misin?
Dur onun için. Aa, bir dakika dur dur. İçinde de var hala birazcık erimiş dondurmalar. Mahvolmuş, mahvolmuş. Hadi afiyet olsun.
Hı. Nasıl gideceğiz? Dur anne, paketi de alayım.
Paketi mi ya? <laughs> Bu nasıl bir dondurma yeme?
Anne içinde bir sürü dondurma var.
Tamam, paket dondurma paketi yiyen bir kız var burada şu an karşınızda.
Anne ne yapayım, içinde dondurma dolu.
<laughs> Tamam tamam. Abartma, onu yerken şunlar eriyorlar bir yandan.
Tamam.
Ben bunu atıyorum.